Ay, kaş kontürüne geldik bugün Cindy'ye.
Evet Kadriye Hanım, ne hissediyorsunuz?
Ay, azıcık acı var.
Azıcık olur.
<laughs>
Ama mutlu muyuz?
Görmedim ben daha.
Görünce mutlu olacağız.
Görünce yapacağız o mutluluğu.
Görünce efsane bir kaş çıkacak ortaya.
Allah.
Evet. Doğal kıl atışları yapıyoruz size. Microblading.
Yakışacak diyorsun ya.
Çok yakışacak. Sizin o güzel gözlerinize muhteşem olacak.
Teşekkür ederim. Cansu ne diyorsun?
Vallahi şu an nutkum tutuldu. Harika.
Ben hiç göremedim.
Siz de görünce
<laughs> Ayna tutsaydın şöyle bana.
Şu an çok doğal.
size sürpriz Kadriye Hanım. Bak ne kadar doğal ve güzel kaşlarımız var. Görüyor muyuz Cansu Hanım? Kaşlarımızı. Bu da diğer kaşımız.
Normal hali.
Aynen. Yapılmamış. Bu da microblading olan kaşımız.
Ne diyor onu bana? Değiştirebiliyor yönünü.
Evet, Kadriye Hanım'a bugün microblading yapıyoruz.
Evet. Ay ay ay.
Ay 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 yok Kadriye Hanım, çok mutluyuz.
Ay ay ay. <laughs>
Ay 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 yok, çok mutluyuz.
Güzellik için acı çekmeler.
Güzellik için.
<laughs> Hayret bir şey.
Ama <laughs> kaşlarımız efsane oluyor. Hayret bir şey.
Hayret bir şey yani.
Hayret bir şey yani. Ama hayret hayret güzel kaşlarımız olacak Kadriye Hanım, merak etmeyin.
Evet.
Evet.
Gerçekten harika gözüküyor.
Ama çok doğal oldu ya. Çok güzel oldu.